Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator doksan dokuzdaki inanılmaz bir daycare taktiğini göstereceğim. Ben bir daycare'e gidelim. Şu an bende petler var fakat size birkaç fotoğraf koyacağım. Bu aynı petlerden. Arkadaşlar, bu divan petlerden, Rainbow Teddy Bear'lardan on tane koyuyorsunuz. Bunlardan koyuyorsunuz. Size bir fotoğraflar gelecek birazdan. Görmüş olduğunuz üzere inanılmaz fazla gem veriyor. Bak, bana bir fotoğrafta yüz K, iki fotoğrafta da altmış K vermiş. Şimdi bir tane daha fotoğraf koyacağım. Bu V I P taktikle ben bir milyon gem kastım birkaç saatte. Yani çok kolay kasılıyor. Bir de e, on, onlarla exclusive pet aldım yüzde doksan beşliklerden, seksen beşliklerden, doksanlıktan. Şimdi iki tane kristal key'im var. Bunlardan açacağım. Bakalım güzel şey gelecek mi? Aa, charm geldi lan. İyi. Ama bin tane var bana. O yüzden hadi bir tane daha. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Cık, yok, vermedi. Şimdi videoda aslında çok kolay ve basit bir bu teddy bear'lardan X on tane koyuyorsunuz ve bu kadar. Orada ben benim bütün diamond flag falan bir tabii full kullandığım için bu kadardı. Basit zaten. V I P taktiğini tekrar göstereyim. Full bu Diamond beş kitaplardan dolduruyorsunuz. Tabi dört yüz Robux harcamanız gerekiyor. Bu V I P alanını açıyorsunuz. Sonra böyle kasıyorsunuz. Çok kolay bir taktik. O zaman arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.